Karanlık bir cuma sabahından herkese günaydın. Dünkü avımın ikinci günü olaraktan bunu yapıyorum. Çünkü önümüzdeki hafta hava büyük bir ihtimalle bozacak. Dalga çıkma ihtimali yüksek. Dünkü çıktığım yere benzer bir noktadan çıkacağım gene. Dünkü avdan çok farklı bir av beklentim yok açıkçası. Herkesin de ortak fikri bu. Şimdi bu bölgelerde bu aralar biraz balık konusu zayıf. Ama ben gene de çıkıp bir bakmak istedim bugün de. Bakalım göreceğiz. Görüşmek üzere. Kıyıdan biraz açıldım. Hazırlıksız da yakalandım. Bakalım sen neymişsin? Oradaymış. O kadar dipte akıntı var ki algılayamıyorum. Bakalım. Güzel bir sinarit palazı geldi. <laughs> Ve kıyı çok yakınım. Göstereceğim şimdi. <laughs> Yavaş yavaş dünden beri sayı artıyor demiştim. Şöyle göstereyim. Çok güzel değil mi? Bu sinarit palazı. Yanılmıyorsam. Dur oğlum dur dur dur. Çok güzelsin de. Çok fena almış ya. Heh. Şöyle göstereyim. <laughs> Zaten bırakacaktım. İyi olmuş. İyi oldu. Yavaş yavaş dünkü videoda mercanlar vardı. Bu sabah da bir sinarit palazıyla başladık. Hava çok atıyor yalnız. Çok kontrollü gitmek zorunda kalıyorum. Zebra Glove'a geldi. Hava devam. Şimdi dipten bir şey daha yapıştı. Hava da patladı bu arada. Kıyıya gitmeyi düşünüyordum. Daha doğrusu çıkmayı düşünüyordum. Ama ah bıraktı. Bıraktı, bir şeyler var aşağıda. Bıraktı. Bir daha bakalım bir. Rüzgarın sesini de duyuyorsunuzdur. Ava çıkar çıkmaz bir tane aldım. Ama hava çok fazla rüzgar artmaya başladı. Çok kısa bir video olacak büyük bir ihtimalle. Bir şeyler var ama durmakta zorlanıyorum. Daha doğrusu konumumu korumakta zorlanıyorum. Arkamdan esiyor şu anda kuvvetli bir şekilde.
Biraz daha açıktan kıyıya doğru taşıyayım jigi. Önümüzdeki hava hafta zaten kötü olacak. Şimdi kendini belli etmeye başladı. Deminkisi de güzeldi. Büyük bir ihtimalle o da ufak bir sinarit yavrusuydu. Güzel bunları görmek tabii ki. Küçük bir şey aldım şimdi. Ama bu kafa atıyor, güzel kafa atıyor. Artık Trakonyadan o kadar korktum ki. Güzel kafalar. <laughs> Maşallah. <laughs> Oh, gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım hacı. Huu, roket gibi valla. Çok güzel bir mercan. Artı işi kolaylaştıran bir mercan. Dur oğlum dur şampiyon. Biraz güneş açtı. Acıkmaya başladılar. Dur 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 güzellik. Ah, şöyle göstereyim. Bunun mavi, dur kaçma da göstereyim. Mavi şeyleri de var. Benekleri de var. Dur dur bırakacağım bırakacağım dur dur. Görebiliyor musunuz? Şu güzelliği. Oğlum! Dur dur tamam. Hadi bakalım. Hadi git. Gelmene sevindim. Tamam artık yavaş yavaş galiba Mart'la beraber güzel avlar başlayacak. Yüzüm güldü vallahi. Bir sinarit palazı yavrusu. Arkasından gene mercan vuruşlar. Artık güzel bir boy mercan bu. Güzel güzel. Çıkacaktım normalde ama biraz daha kalayım. Keşke bugün çapamı alsaydım. Daha doğrusu arabaya koyduğumu düşünüyordum. Koymamışım. Tam böyle çapalık bir hava. Kıyıdan yaklaşık 350-400 metre, 300-400 metre uzaklıktayım. Buraya çapalasaydım. Çok daha bir şey daha aldım bu arada. Konuşurken aldım. Daha iyi olur diyordum. Çünkü altımda güzel balık var şu anda yani. En azından sabit kalabilirdim. Durmadan git bir şey gibi, ördek gibi tekrar kıyıya dönmeye çalışıyorum.
Sen neymişsin? Gel bakalım gel. Bu bizim <laughs> bölgemizin en harami balığı. Erkek mercan. Acıkmış arkadaş. İşte onu söylüyordum yani, şey olsaydı, çapa olsaydı aşağıda, daha doğrusu üstte daha keyifli kalırdım. Dur dur dur, tamam. Bu da güzel. Küçük bir yunus bu. Hadi bakalım. Yani çapa bu durumlarda şart. Onunla ilgili dün de söylemiştim, bir video çekeceğim. Çapayla ne yaptığıma dair. Şu anda çapam olsaydı harika olurdu. Yapacak bir şey yok. Takımı unutmamak lazım. Ördek gibi derken durmadan ayaklarımla fazla şey yapmadan, yormadan kendimi sabit kalmaya çalışıyorum. O biraz yorucu oluyor tabii ki. Oysa ki çapa böyle durumlarda efsane. Dün de söylemiştim, bunların arasından güzel boy bir büyük tabaklık bir çupra çıkarsa onu alıkoyacağım. Aslında biraz da onu arıyorum ben. Ama çıkanlar da güzel. Güzel haberler daha doğrusu. Bugünkü video biraz kısa olacak diye düşünmüştüm. Hoş gene kısa oluyor ama hava da çok fazla müsait değil. O yüzden biraz daha durup ondan sonra ufaktan çıkmayı düşünüyorum. Çünkü şu karşı tepelerde göstereyim. Rüzgar gülleri var. Görülüyor mu bilmiyorum ama onlar da oldukça hızlı dönmeye başladı. Öğleden sonra zaten hava patlayacak. Önümüzdeki hafta da zaten kötü olduğunu, kötüymüş diye baktım. Bugünü değerlendirelim. Bu galiba Trakonya. Almıyorduk almıyorduk. Bugün iyiydi. Bu iyi olmadı. Ya da bot balığı mı? Aa, çok enteresan. Yani bu da değil. Isparoz gelmiş. Yalnız var ya, bu da enteresan bir yakalanma tarzıdır yani. <laughs> Şöyle göstereyim. Ufaklık. Tamam tamam. Yaran büyük değil. Yaran büyük değil. Ama sen de çıkmaya başladıysan güle güle.
Son birkaç tane de atış yapıp yavaş yavaş çıkacağım artık. Güneş hiç yüzünü göstermedi bugün. Biraz da onun da etkisi olabilir. Biraz da üşüdüm. Düne göre hava bayağı bir soğuk. Son 3-5 atıştan sonra avımı sonlandırıyorum. Şimdilik bugünlük bu kadar. Herkese rast gelsin.